Size geldim.
Efendim hemen aşırı olan buluşmanızda sormak isterim. Nasıl geçti o buluşma? Sosyal medyada çok da konuşuldu efendim.
Güzeldi, güzeldi. Ya aşırı biz zaten Milano'da tanışmıştık.
Evet.
Çok güzeldi. Sonra tekrar mesajlaştık. Bizi backstage aldı. O görüntüler öyle ortaya çıktı.
Efendim o ses de bitti artık. Sahneler başlıyor. Neler söyleyeceksiniz? Sahnelerde çok konuşulmaya da başlandı aslında. Bunun için bir açıklamanız olacak mı efendim?
Ne anlamda?
Biliyorsunuz bazı yorumlar da yapıldı. Sahne kıyafetleriniz olsun. Biliyorsunuz siz de bir açıklama yapmıştınız ama kameraların önünde de bir açıklama yaparsak.
Bence sadece bana değil bütün kadın sanatçılara yapılıyor bu.
Evet.
Bence sanat özgürlük demektir. O yüzden biz elimizden geldiğince özgürlüğün savaşçıları olarak sahnelerde olmaya devam ediyoruz.
Son dönemlerde çok üstüme geliniyor dediniz ama sahnede efendim geliniyor mu? Hadiseyi çok mu zorluyorlar artık? Hadiseye bir şey olmaz diyorsunuz efendim. <laughs>
Bir kırgınlık söz konusu galiba.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar Hadise.